Şans diliyorum efendim. Şimdi şeffaf küremizde altmış adet topumuz hazırlandı. İlk şanslı numaranın çekilişi için toplarımız karışmaya başlayacak. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor ve şu anda toplarımız hava akımıyla karışıyor. Bugünkü Süper Loto çekilişimiz iki bin yirmi bir yılının on altıncı çekilişi. yirmi altı ilk şanslı numaramız. Ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren sizler de bizlerle birlikte eş zamanlı olarak çıkan tüm numaralarımızı takip edebilirsiniz. elli dokuz oldu bir diğer kazandıran numara. kırk iki milyon iki yüz seksen altı bin dokuz yüz otuz sekiz T L'nin sahibi ya da sahipleri için toplarımız karışmaya devam ediyor. yedi Şubat iki bin yirmi bir Pazar Süper Loto çekilişinin üçüncü numarası elli üç oluyor. Devam ediyoruz. Evet, büyük ikramiyenin dışında beş, dört ve üç bilen sevgili izleyicilerimiz de kazanıyor. Yine iki bilen izleyicilerimiz de kazanıyor. on sekiz bir diğer numaramız. Evet, yenilenen Süper Loto'da hem kazananların, kazanan kategorilerin sayısı arttı, hem ikramiye miktarları arttı. beş, dört, üç ve iki bilenler de yine ikramiye kazanıyor. Hatırlatmış olalım. Evet, beşinci şanslı numaramız da otuz sekiz oldu. Ve şimdi en heyecanlı an, çünkü kırk iki milyon iki yüz seksen altı bin dokuz yüz otuz sekiz T L'nin sahibini belirleyecek olan altıncı numara için toplarımız dönüyor. Ve işte o numara sevgili izleyenler elli yedi oluyor. Küçükten büyüğe sıralanarak geliyor ekrana. on sekiz, yirmi altı, otuz sekiz, elli üç, elli yedi, elli dokuz. Bu akşamki Süper Loto çekilişimizin